Yanımda Elif Özyılmaz, eski öğrencim, yeni koçum. Sorularımı cevaplayacak, ilham alacaksınız. Abi konsept eski işte, biliyorsunuz. İzleyin, like atın, tamam? Hadi. Isınmaya çalışıyoruz <laughs> arkadaşlar, hiç öyle göründüğü gibi toz pembe değil. Yılın sadece 3-4 ayı vakit geçirebiliyoruz burada. Çok soğuk.
Evet.
Neyse. O zaman
İlk sorumuza başlayalım mı?
evet, başlayalım.
Aynen.
Neden Boğaziçi?
<clears throat> Ya bir kere zaten bence bir devlet üniversitesi olarak tercih edilebilecek ilk üniversite Boğaziçi Üniversitesi. En azından sosyal bilimler açısından. Öyle bir bölüm seçecekseniz yani. Eşit ağırlık işte aynen kesinlikle zaten.
Özellikle eşit ağırlık bakımından.
Beni üniversite sınavı boyunca da en çok motive eden şey de Boğaziçi Üniversitesi'nin hani kampüsü olsun, çevresi olsun, sosyal imkanları olsun, kulüpleri olsun vesaire.
Bakın güzel. Yani soğuk mu ama güzel şu an.
Kesinlikle. Ben zaten <laughs> YouTube'daki bütün videoları izlemişimdir Boğaziçi'yle alakalı. Böyle 7 yıl, 12 yıl önceden kalma falan videolar da oluyor. Onları bile izlemişimdir yani. Çok <laughs>
O zamanlar daha güzelmiş tabii. <laughs> Ya diyorsun ki zaten ben de buna katılıyorum. Eşit ağırlıkta eğer bir derece yaptıysan, devlete gideceksen hiç düşünmeden Boğaziçi yaz geç yapılabilir.
Evet, kesin. Aynen. Ben zaten sıralamam Sabancı ya da Koç gibi bir şeye de yetseydi ben 5000 sıralama yaptım. Ama ben yine Boğaziçi'ne gelirdim diye düşünüyorum.
Sayısalsanız tabii teknik üniversitelere düşünebiliriz ama sayısalsanız bu videoda ne işiniz var dermişim. Yok, izleyin yani, beğeniyorsunuz izleyin.
<laughs> Aynen.
Tamam, ikinci soruyla takip edelim. Belli bir süredir bu okuldasın. Gördün bir yere kadar.
Hı hı.
Memnun musun?
Ben şimdi Anadolu Hisarı tarafında bulundum. Daha çok hazırlık öğrencisi olduğum için o yurtta bulundum.
Hı hı.
Yurt imkanı olarak iyi değil ama diğer imkan olarak açıkçası çok güzel. Bir kere zaten yani Güney Kampüs'ün kendisi bile yetiyor bence. Ya buraya gelmek bile, mesela ben uzun süredir gelmiyordum bu kampüse de. Ona rağmen böyle şey oldum abi, Güney ya falan oldum böyle.
<laughs>
Çimene öyle yatası falan geldi. <laughs> Öyle o şekilde.
Ya büyüsünü kaybetmiyor. Ben de her geldiğimde ulan okulda ne güzelmiş ya diyorum.
Kesinlikle.
Yani henüz baymadım. Benim 1,5 yıl oldu.
Yok ya, baymaz bu arada ya. Bilmiyorum.
İnşallah. İnşallah baymaz.
Çok güzel.
Bence baymaz.
Ve şey de çok güzel. Hani gerçekten buraya gelen insanlar en azından geldiğim çevreden daha vizyonlu insanlar var burada. Benim denk geldiklerim.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Şimdiye kadar en büyük artısı zaten sürekli diyoruz bunu videolarda. Bence de bu yani. Şeyi falan güzel tabii. Havası bile farklı arkadaşlar.
Aynen öyle.
Kampüs mampüs güzel, manzarası falan güzel, yeşili güzel ama tabii içini doldurmadıysan, içi boşsa eğer önemi veya anlamı kalmıyor. Olay içini de doldurabilmek. O yüzden parasıyla okul yapınca bir işe yaramıyor çünkü içi dolmuyor.
Evet.
Düzenli disimizi de atalım. O zaman istersen bize biraz genel olarak kendinden bahsedelim, olur mu?
Tabii. Ben Boğaziçi'nde PDR okuyorum. Şu an hazırlık öğrencisiyim. P2'yim hatta. Çok iyi bir İngilizcem yok yani. Son yıl açık öğretime geçtim. 11. sınıfta sayısal öğrencisiydim. 12'de eşit ağırlığa geçtim.
Hı hı.
Dershaneye gitmeden bireysel olarak çalıştım. Daha son ayda yatağından koçluk aldım. O şekilde yardımcı oldu. Ve aynen öyle.
Güzel anlar.
Şu anda yan yana beraber buradayız işte. Ben de koçluk yapıyorum hatta Ulu Akademi'de. Eşit ağırlıkta tam da 5047. oldum.
Çok daha iyi ilk 500'de yapacaktı yani, yapardı, yapacak bir öğrenciydi.
Aynen.
Birazdan ona değineceğiz zaten. Nasıl bir öğrenci tipine sahiptin o zaman? Biraz anlat istersen.
9, 10, 11'de çok fazla dersleri ciddiye almıyordum ama hani sınavlarda biraz çalışıyordum. Öyle bir öğrenci profilim vardı. 12.
Çalışması diyorsun.
sınıfta ama şöyle bir durum da vardı. Ben gerçekten sınav anında stresi sonuna kadar yaşayan bir insanım ve bunun üzerine hiç çalışmamıştım da. O yüzden zaten sınav anında birazcık patladım. Hatta bayağı bir patladım. TYT'yi de AYT'yi de ağlayarak çözdüm. Tamamen mezuna kalacağım kafasıyla sınavı çözmüştüm hatta. O şekilde öğrenci profilim
Ya arkadaşlar ben şahidim. Son bir ay olabildiğince hani dersten falan ziyade mental üzerine çalışmaya çalışmıştık Elif'le beraber. Hani çünkü istediğiniz kadar denemelerde yapın, istediğiniz kadar konuları bitirin, istediğiniz kadar soru çözün. Eğer siz sınavda işaretleyemiyorsanız, sınavda temponuzu bulamıyorsanız bir önemi kalmıyor.
Evet, yapamam, öyle oldu zaten.
Birinci tavsiyem şu sınavın mental yönünün ne kadar önemli, ne kadar kıymetli olduğunu görmeniz. Bu sınav kafada bitiyor.
Gerçekten. Bir de zaten sınav anında rahat olan bir öğrenci, ben eminim daha çok çalışan bir öğrenci de geçebilir yani. Daha çok çalışıp stresli olan bir öğrenci.
Ben
<laughs>
dershanede bile en iyi 3. sınıftaydım. Hiçbir denemede birinci olmadım şimdiye kadar. Hep 10. 20. falan oluyordum 50-60 yaşında. Ama ne oldu sınavda?
Biz de şoktayız.
Herkes şokta, kimse inanmadı çünkü benim şeyi fark ettiğimi farkında değillerdi. Herkes sanıyor ki işte TYT'nin netine göre, AYT netine göre sıralama gelecek. O TYT AYT netlerini yapan çok kişi var o zaman. Herkes 10.000 kişilik bile girerdi. Öyle olmuyor tabii yani.
Evet.
Konsept olarak mümkün değil.
Gerçekten.
Arkadaşlar sınav kafada bitiyor. Elif de dedi zaten keşke daha önce bunlar üzerine düşünseydim, bunlar üzerine çalışsaydım dedi. Bence siz de geç olmadan şunlar üzerine düşünün, çalışın.
Evet.
Sınavı kafada bitirin. Anlaştık mı?
İşte aynen artık yani koçluk da alabilirsiniz bu konuda, hani en azından rahatlarsınız bir kişiyle ben hani şu an bunu hissediyorum, sınav anında nasıl yapmam gerekiyor, hani nasıl hazırlanmam gerekiyor, sınavda denemeyi nasıl çözmem gerekiyor, bunların üzerine bile çalışmak gerekiyor bence.
Çok önemli.
Sıralama ya da işte akademik olarak çalışmak haricinde psikolojik olarak sınava hazır olmak diye bir şey var gerçekten, bunun üzerine çalışmak lazım.
Tamam. Ya arkadaşlar sınavın %90'ı bu. Hani koça moça da ihtiyacınız yok. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz yani.
Doğru, evet.
Hatta bu biraz da bireysel bir yolculuğun ya. Bunu biraz hani içsel dünyanızda yapmanız lazım. Size ben, anneniz, babanız, öğretmeniniz, arkadaşlarınız kanka rahat ol ya der zaten. Bunu demekte bir şey yok.
Aynen.
Olay sizin bunu içselleştirmeniz, sebep sonuç ilişkisine bağlayıp bunu kabullenmeniz ve kendi mentalinizi kurtarmanız. Yoksa sınav anında şanssızlıklar yaşayabilirsiniz. Ya mesela Elif hani mezun olacağım diye düşünüp çok kötü moralle çözmesine rağmen ilk 5000 yaptı. Ya böyle yapmasa gerçekten ilk 500 yapacaktı belki de.
Evet, bayağı çalışmıştım çünkü.
Anlatabildim mi? Ya kendi topuna şimdi burada Elif bir şey yapıyormuş gibi oluyor da yani hani ders alın diye.
Keşke. Evet.
Sonuçta ya sonunda iyi bitti yani.
Öyle öyle, gerçekten öyle.
Sonuçta Boğaziçi'nde. Mutlu. Mutlusun. Ya aynen ya, rahat yani.
Mutluyum ya. Çok güzel arkadaşlar.
Gayet gayet güzel yani.
Size gelin.
Zaten birçok sorunun da cevabını aldık. Sonra çalışmaya 12. sınıfta başladın.
Evet.
Sayısaldan eşit ağırlığa geçtin. Hatta birazdan sayısaldan neden eşit ağırlık geçtiğine de konuşuruz.
Tamam.
Dershaneye gitmediğini söyledin. Kendin çalıştığını söyledin. Gayet detaylı oluyor gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Bence hiç gerek yok. Ya denemeleri yazılırsanız denemeleri bir kurumda falan girdiğiniz sürece zaten hocaların en iyisi bence YouTube'da oluyor.
Yani onu yaptığın sürece okey. Eyüp Bey hocama selam olsun.
<laughs> Ben de bıyıklı matematiği çok izliyordum. Çok seviyordum.
Ya, hocaların hepsi güzel ki arkadaşlar yani.
Selam olsun. Evet ya, haklısınız.
Tüm matematikçiler güzel yani. Hepsi istediğinizi izleyin. Plan programını nasıl yapıyordun?
Benim abim benden önceki yıl sınava girmişti YKS'de, derece yapmıştı o da. O yüzden benim için hani nevi koçluk gibi yardımcı oluyordu o konuda. Abi ne yapayım, nasıl başlayayım, işte yazın biraz bana yol göstermişti, bunu bunu yap, şunu şunu yap falan filan gibi. Ben genelde haftalık bir program yapıyordum. Yaparken şu kadar soru çözeyim, işte 5 saat çalışayım, 10 saat çalışayım şeyine girmektense kitaptan belirliyordum. Ardından bugün şu konuyu bitireceğim ama iyice kavrayacağım. Kavrarsam ertesi gün şu konuya geçerim kafasına giriyordum falan. Hani artık konular bittiğinde soru bankalarını çözdükten sonra da deneme bazlı bir şey yapıyordum. Hani bugün bu deneme bitsin, şu gün şu hani Şu denemeyi çözeyim, şu konuyu halledeyim kafasındaydım genelde.
Hı hı.
Asla hani şu kadar soru çözeyim, hani 500 soru çözmeden şu konu bitmez şeklinde program yapmadım.
Çok iyi.
Haftalık olarak da pazar günü genelde oturuyordum. Bir dahaki haftanın programını yapıyordum.
Arkadaşlar burada Elif çok güzel, çok iyi bir şey fark etmiş. Ya bunu çoğunuz görmekte zorlanıyorsunuz. Benim de böyle öğrencilerim var. Herhangi bir sayı yok, sihirli sayı. Onu yapınca tam oluyor. Onu geçince veya ondan eksik yapınca hiçbir şey olmuyor gibi bir şey yok arkadaşlar. Bu ne kadar soru çözeceğiniz, ne kadar kitap bitireceğiniz, ne kadar denemeye gireceğiniz biraz his meselesi, biraz imkan meselesi, biraz keyif meselesi açıkçası.
Bir de
Yani zorlamayın kendinizi burada. Şu 3 kitap bitmesi lazım, 3 kitap bitmezse hiçbir şey olmaz, 3 kitap biterse fullleyeceğim. Böyle triplere girmeyin.
aynen. Bir de şöyle bir nokta da var mesela. Neye öncelik verip vermeniz gerektiğini ve neye öncelik vermemeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Biraz karmaşık söyledim ama anladığınızı umuyorum.
<laughs>
<laughs> Mesela genelde bahsediyorum. İşte edebiyatı şu zaman başlayın, işte şuna daha zaman var gibi gibi. Bunlara cidden hani dikkat etmek gerekiyor bence. Ben de zaten çok geç başladım edebiyata ve tarihe de. <laughs> Ocak, Şubat gibi. Ben bir de hiçbir fikrim yoktu. Sayısaldan geçmiştim yani gerçekten o beni strese sokmuştu mesela. Böyle bir kişiliğiniz varsa ona göre hareket edin de. Mesela oturup da yılın başlarına felsefe, din falan ya da coğrafya falan böyle büyük büyük zamanlar ayırmayın bence.
Sakın arkadaşlar, matematik.
İşte gerçekten her zaman bence önceliğiniz matematik olsun. Bunlar önemli şeyler. Ve ayrıca kaynak bakımından da şunu söylemek istiyorum. Sallıyorum trigonometreniz çok çok iyi durumda ama mesela soru bankasında sadece trigonometri kısmı çözümlemiş. Hani bu kitap da çıksın kenara koyayım diye o hani trigonometri orada bitirmeye çalışmayın. Boşuna zaman kaybetmiş olursunuz o şekilde diyeceğim.
Sonuna kadar arkasındayım dediklerinin. Şimdi biraz şeyden bahsedelim o zaman. Neden <clears throat> sayısaldan eşit ağırlığa geçtin?
10. sınıfın ikinci döneminde alan seçiyorken çok kararsızdım. Hani sayısalla mı kalsam, eşit ağırlığa mı geçsem gibi gibi. Bayağı bir kararsız kalmıştım açıkçası. En son şu karar verdim. Ben sayısalı seçersem daha sonra eşit ağırlık karar verirsem rahatlıkla geçerim. Onda devam edebilirim ama eşit ağırlığı seçersem sayısalda zorlanabilirim daha sonra geçersem diye düşünmüştüm. Dolayısıyla o zaman işte sayısal seçtim en başta. Sonra aynen kesinlikle öyle oldu.
Ya bir sene daha kendine düşünme mühleti vermiş gibi oldun yani.
Ondan sonra 11. sınıfın sonuna doğru şunu fark ettim. Notlarım da iyi aslında gayet. Ama oturup düşündüğümde ben gerçekten sayısalda bir meslek seçimi yapmak istemediğimi fark ettim. Oturdum düşündüm gerçekten. Bunu bayağı bir kafa yormuştum o dönem. Daha sonra eşit ağırlığa geçme kararı aldım o şekilde.
O da 10 numara da uyuyor bence bu OSP'lere şu an. Böyle maşallah subhanallah diyelim devam edelim. Eğer şimdi sana son liste sorumuzu soralım. Zaman makinesi versem, tam şu an seni yılın başına yollasam 12'nin başına. Kendine ne derdin?
Burada.
Evet, şu an zaman makinemiz geliyor. Back to the future. Heh, geldi. Şu an seni 12'nin başına yolluyorum.
Gittim 12'ye. Şu an
Bir taktik vereceksin kendine. Ne verirdin?
sakin ol ya. Gerçekten <laughs> sakin ol, programlı ol.
Değil mi?
Ya çok ben gerçekten
Bu kadar, bu kadar basit ya.
Geri alabilir miyim?
zaten dediğim gibi 12.
Teşekkür ederim.
sınıfta ben gerçekten 12. sınıftaki en büyük yanlışımın stres yapmak ve stresimden ötürü diğer şeyleri yanlış yönetmek olduğunu düşünüyorum. Stres olmayacaksınız ama sınavının öneminin farkında olacaksınız.
Ha, ne güzel söyledi ya. Arkadaşlar şunu belirteceğim ama benim veya Elif'in veya bir başkasının bunu söylemesi yetmiyor. Sizin bunu kendi kendinize söylemeniz lazım. Bakın
Farkındalık.
Ya tabii Elif mesela başkası söyleyince illa ki sakin ol diyen olmuştur ama o dinlemedi ama eğer zaman makinesiyle muhtemelen geri dönmüş olsaydı ve kendine sakin ol deseydi, eğer kalpten gitmeseydi muhtemelen sakinleşmeye başlardı yani.
Aynen öyle.
Hani <laughs> o anda sizin de hani biz size ne kadar dersek diyelim boş.
Aynen.
Sizin içselleştirmeniz lazım. Kendi kendinize deyin.
Evet öyle.
Her gün bunu kendinize deyin her sabah kalktığınızda. İnanana kadar söyleyin yani bunu, bir yerden sonra gerçek olacak sizin için zaten.
Evet.
Bu tarz psikolojik PDR taktiksel şeylerde
Federe.
Kalkmış daha hazırlık ama.
evet, iyice kafayı yedik ya.
<laughs> Hazırlık ya.
İyice kafayı yedik.
Şimdiden şey oldu yani.
Doğuştan PDR ya. O direkt diplomayı elden verselerdi bence.
Federe ya.
Hazırlıktan mezun direkt versinler. Sen okumadın çünkü.
Ya zaten gerek yok.
Boğaziçi'nin en güzel tarafı senin için nedir Elif?
Önceden de söylediğim gibi insanlara, üniversitenin konumu, çevresi, yapısı ama daha çok insanlara. Türkiye'nin her tarafından çok çok farklı insanlar geliyor ve tanıştığım kadarıyla çok vizyonlu insanlar, böyle konuştuğunuzda size bir şeyler katabilecek insanlar. Bu durum beni çok mutlu ediyor.
Arkadaşlar burada yok yok yani her şey, herkes var. Her kesimden insan var. Yemin ediyorum inanılmaz çeşitlilik var yani. Hani kendi kafanızda insan bulmama imkan yok yani. Mümkün değil. Çekiyorsunuz zaten birbirinizi yani. En manyağı da var benim gibi, en normali de var. Çok takılmayın, yazın gelin yani. Bir de şey sorusunu soruyorum sana. Sen şimdi İstanbul'da değildin, Pendik'teydin ömrün boyunca. Şimdi İstanbul'a gelince <laughs> senin için nasıl farklılıklar yarattı?
<laughs> Zorbalanıyor. Böyle bir şey olamaz. Ya bir kere bütün etkinliklerin, bütün her şeyin içinde oluyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi'nin bulunduğu konum gerçekten o konudan çok avantajlı. Geldiğimden beri gitmediğim kadar tiyatroya, konsere vesaire gitmiş oldum. Üniversitede zaten birçok etkinliği oluyor. Ama gerçekten Pendik'te <laughs> olduğum sürece benim abim de Sabancı'da okuyor mesela. Onun üniversitesine gidip görme şansım da birçok defa oldu. Hani gerçekten bu kadar aktif olmuyorsunuz. Etkinlik bakımından, sosyallik bakımından ya da hani üniversitenin ruhu bakımından. Tabii Sabancı da çok güzel bir üniversite, şimdi linçlemeyelim.
<laughs> Ama İstanbul'da değil.
<laughs> Benim kendi fikirlerim bunlar.
Disclaimer'da geçtiğimize göre. Arkadaşlar İstanbul'un en güzel semti burası. Bunu ben net açıkça söylüyorum.
Bence de ya. Gerçekten öyle ya.
Daha güzel. Hani yarışabilecek az yer var.
Gerçekten
Bayağı sağlam yani.
öyle. En basitinden de çok farklı güzel geliyor benim için. Mesela çok basit bir örnek. Anadolu Hisarı'ndan güneye geliyorum. Sırf ders çalışmaya geliyorum. Ama böyle arada vapura biniyorsunuz, böyle çimleri görüyorsunuz, onu görüyorsunuz, bunu görüyorsunuz falan. Hani konum bakımından gerçekten çok güzel ya. Bilmiyorum, hayatı romantize ediyorsunuz gelirken falan böyle.
Değil mi?
<laughs> Ama böyle bir 45 dakika hayat bir değişiyor.
Ya vapura atlayınca arkadaşlar. Yani vapurda hayatı romantize etmemek çok zor bir şey zaten.
<laughs> Çok yapamazsınız zaten, öyle bir şey yok da.
Böyle yani deniz olmayan bir yerden falan geliyorsanız çok farklı bir deneyim olacak sizin için.
Öyle.
Emin olun. Yani bir değişik oluyor yani. Ona, sen büyüksün, ben şair oluyorsun ister istemez falan.
Avcılar.
O zaman Elif'ciğim son eklemek istediğin bir şey var mı video kapatmadan önce?
Hayır yok. <laughs> Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenin, like atın, abone olun, yorum yapın. Videoların devamını kaçırmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.